Merhaba, ben Ziyora. Hz. İsa insanların hastalıklarını giderebilecek mi?
Senin bu tatlılığın ne bu tatlılığın böyle, bu güzelliğin. Çok çok güzel kızım ve bakışların da çok güzel. Hatların mükemmel. Çok güzelsin. İsa Mesih tabii böyle hastane gibi sürekli gece gündüz tedavi, o öyle bir şey olmaz. Ama harika cinsinden olur. Mesela adamda baras vardır, cildinin bozukluk. Dua eder, elini yüzüne sürer. O anda değil de yani birkaç gün içerisinde o hastalık geçer. Yani mesela baş ağrısı vardır, başına elini sürer şöyle. O anda baş ağrısı geçer. Bu olur. Bunları göreceğiz. Efendim. Bir ihtimal yeni ölmüş biri varsa, yani birkaç saatlik, onu diriltebilir. Yeni ölmüş ama tıbben ölmüş hakikaten. Yani kalbi durmuş. Akciğer hareket etmiyor. Ölmüş. Bir saatlik, 1,5 saatlik. Yeni ölüyse onu diriltir. Bu olur yani birkaç tane, 2-3 tane vaka şeklinde olabilir. Baras hastalığı, cilt bozuklukları bunlar olur. Efendim, böyle cinnet geçirmiş, delirmiş kişileri akıllandırabilir. Ama bunlar tabii sembolik olur böyle hani hastane gibi bütün önüne gelen kuyruğa girerek o şekilde olmaz.